Merhabalar. Bugün sizlere ticaretinizde çok fazla kullanacağınız veya kullandığınız e, Wise, Payooner, Currency gibi bankacılık sistemlerinin yapısı ile ilgili olarak kısaca bilgilendirme sağlayacağım. Bu bankacılık sistemleri e, globalde tüm dünya çapında kullanılan online bankacılık sistemleridir. Bu bankacılık sistemlerini kullanabilmeniz için e, şirketinizin bulunması gerekmektedir. Payooner sadece bireysel olarak Türkiye'de kullanımı mümkündür ama Currency ve Wise hesabını bireysel olarak e, Türk vatandaşı, Türk vatandaşları e, açılışını yapamamaktadır. Bu bankacılık sistemleri birden fazla para birimi sağlamaktadır. Pound, dolar, euro, e, dinar e, gibi, Çin, Japon parayı birimleri gibi on dokuz yirmi tane para birimini size tek hesapta sunabilen, bankalar arası virman yapabilmenizi, uluslararası toptancı ödemelerinizi, tedarikçi ödemelerinizi yapabilme imkanı sunan, e, düşük komisyon ücretleriyle bunları yapabilen, e, bankacılık sistemleridir.